En başından beri yaptığımız gibi. Hani hemfikir değilsek tartışabiliriz. Hemfikirsek alkışa mısınız her zamanki gibi?
Dikmece Mahallesi'nde oturuyorum. Burada toplanmamızın nedeni Dikmece'nin geçim kaynağı olan tarım arazileri, zeytin tarlalarını ellerimizden almaya çalışıyorlar. Acil kamulaştırma adı altında. Köyün diğer tarafında, biraz daha yukarı tarafında hazin tarlaları, orman vasfını yitirmiş boş alanlar varken bu köyün, Dikmece köyünün geçim kaynağı olan tarım arazileri ve zeytinlik alanları ellerinden alınıyor. Bu yüzden bugün buradayız. Direniş çadırımızı kurduk. Herkesi de bu direniş haklı davamızda bizimle birlikte direnmeye davet ediyoruz.
Dikmece'nin zeytinlik alanlarına, tarım arazilerine el konulmak isteniyor. Tabii ki de biz buna Dikmece'nin gençliği olarak izin vermiyoruz, vermeyeceğiz de. Çadırımızı kurduk, direnişimiz devam ediyor. Bize destek olmak isteyen herkesi bekliyoruz.
Biz çok öfkeliyiz. Depremde görmediğimiz ilgiyi şu an topraklarımıza gösteriyorlar. Topraklarımızdan bizi çıkartmak istiyorlar. Öfkeliyiz, buradayız, direnişimize devam edeceğiz. Hiçbir yere gitmiyoruz.
Merhaba, biz Dikmece'den sesleniyoruz. Bizim depremden sonra buradaki toprak alanlarımızın hepsini bizden izinsiz alıyorlar. Ve biz bu şeye karşı duracağız. Ve topraklarımızı burada bırakmayacağız. Depremden sonra zaten kayıplarımız çoktu. Şimdi kaygılarımız da çok. Hiçbir şekilde burayı bırakmayacağız. Mücadeleye devam edeceğiz. Çocuklarımız için ve geleceğimiz için.
Depremde kendi canlarımızı, kendi mücadelemizle enkazın altından kaldırmaya çalıştık. Hiçbir şekilde yardım gelmedi. Şimdi de aynı şekilde kendi topraklarımızı kendi mücadelemizle savunmaya devam edeceğiz. Hiçbir şekilde vazgeçmeyeceğiz. Bu topraklar bizim.
Bu direnişin öncüleriyiz. Biz bu işin peşini bırakmayacağız, sonuna kadar devam ettireceğiz. Aynı şekilde depremde de bu tür ilgiyi askerlerimiz göstermiş olsaydı biz bu halde olmayacaktık. Bu kadar can kaybı olmayacaktı. Biz bu yüzden bu kadar öfkeliyiz.